Anlat bakalım.
Abi ben Kos'ta annemin bir komşusunu buldum.
Konuştun mu? Ne dedi?
Benim annem Bodrum'da bir adama aşıkmış. Ama adam başka bir kadını seviyormuş.
Adam dediğin baban. Baban istememiş mi seni?
Yok abi, gerçek babamın benden hiç haberi yokmuş. Hiç olmamış.
Arkadaş kadınlara bak be. Maşallah adamların hiçbir şeyden haberi yok.
Annemin de benden haberi yokmuş abi.
O nasıl olur kızım? İnsan içindeki candan nasıl haberi olmaz?
Erken doğmuşum ben. Annem kendinde değilmiş. Dedem almış beni. Öldü diyeceksiniz demiş anneanneme.
Ama Asım dediği yaşlı kadın anneannen.
Herhalde oymuş.
Arkadaş kaç kişinin hayatı be? Yanmış, yıkılmış. Şimdi neredeymiş annen? Komşusu anlatmadı mı?
Göçmüş gitmiş oralardan. Bilmiyorum dedi kadın. Babam Bodrum'dan Kos'a birini kaçırmış. O zamanlar burada bir olaylar olmuş abi. Belki sen biliyorsundur. Biri birini vurmuş. İşte ondan sonra bunlar kaçmış Kos'a. Zaten annemi önceden tanıyorlarmış.
Kimler?
İşte babamla arkadaşı Bodrum'dan Kos'a kaçmışlar. Adam yaralıymış, neredeyse ölmek üzereymiş. Orada biraz saklanmışlar. Polis varmış peşlerinde. Bakmışlar adama, iyi etmişler. İyi olduktan sonra da yakalanmış. Bodrum'a getirmişler, hapis yatmış.
Ben balıktan döndüm de <laughs> biraz Faryalı'ya getirdim. Gubbet sever diye.
Eksik olma. Çok sağ ol. Ne kadar borcumuz?
Yok. Ben ona kendim getirdim öyle. Çok derdimi dinledi diye bu ara.
Peki sen bilirsin.
Afiyet olsun.
E beraber olsun.
Ben şey yapmayayım. Başka sefere.
Olsun ya, gel gel.
Ya, bir Aslı kızımı da göreyim. Belki birlikte geliriz.
İyi tamam o zaman.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.